Cezalandırıcı ebeveyn modu kısaca bahsedecek olursam arkadaşlar sizler için. Genelde kendimizi yoğun bir şekilde suçlu hissettirten, utanç duyguları içerisinde bırakan, aynı zamanda başarısızmış gibi hissetmemize neden olan bir ruhsal modumuz. Bu mod devreye girdiği zaman, aktive olduğunda böyle yoğun bir e, bazen başarısızlık, bazen yalnızlık, bazen suçluluk, bazen utanç duyguları içerisinde kendimizi bulabiliyoruz. Orada da grup sürecimizde cezalandırıcı ebeveyn modu aktif olduğunda genelde suçlunun ya da tek sorumlunun kendimizmiş gibi algılamamıza, sanki problem sadece bizdeymiş gibi olayı görmemize neden olabiliyor. Ne demek istiyorum?